Hangi takımlıydın?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısın. Abi bize Beşiktaş gündemini değerlendirir misin?
Beşiktaş'ın gündemi şu anda çok yoğun. Sıkıntılı bir durum Beşiktaş için bu. Bu da taraftarı pek mutlu etmiyor. Yalnız benim de bir derdim şu. Beşiktaş e, camiası ve taraftarı kendi kulübüyle uğraşıyor. Bizim uğraşmamız gereken daha çok önemli şeylerimiz var. Mesela federasyon. Federasyonla çok sıkıntılıyız. Yani Beşiktaş federasyonla uğraşmayıp kendi içinde sıkıntılarla uğraşıyor. Mesela başkanla. Yani Beşiktaş için isimler önemli değil. Beşiktaş'ın hangi taraftar olursa olsun başkan başkanıdır. Bitirene kadar, seçime kadar başkanıdır. İyi ya da kötü. Yani derdim bu benim yani şahsen.
Yani abi istifa, taraftarın istifa çağrısını yanlış mı buluyorsun?
Yanlış buluyorum. Hayır. Ya tamam doğrudur ama şu anda lig başladığında yapılanları yanlış olarak buluyorum. Daha yeni başladık. İstifalar konuşulmaya başladı. Ki bizim önemli olan federasyonla uğraşmamız. Yani alenen Beşiktaş'a eziliyor, Beşiktaş eziyorlar ve bu Beşiktaş'ın sosyal medyasında da aynı şey, görsel basında da aynı şey. Yani kendi içleriyle uğraşıyor. Hakkını arayamıyor Beşiktaş. Kendi oyuncumuza sallıyoruz. Kendi işte başkanımıza sallıyoruz. Kendi taraftar içinde kendi kendimize sallıyoruz. Ama asıl şeyi görmüyoruz. Asıl soru federasyon. Alenen Beşiktaş düşman bir federasyon var yani onu hissediyorum yani ve görüyorum yani bu.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Galatasaray.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. O zaman Galatasaray'dan başlayalım. Bize Galatasaray gündemini değerlendirir misin? Yani Galatasaray'ı üç ay sonra, beş ay sonra olsun nerede görüyorsun?
Yani ligde sonuna kadar Fenerbahçe ile eşit şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Gidişat iyi şu anda, memnunum takımdan.
Şöyle eleştiriler var sosyal medyada. İşte Ndombele, Zaha, Tete bunlar hazır değil. Bunlar hazır olduktan sonra daha farklı bir Galatasaray izleyeceksiniz söylemleri var. Bu oyuncuların hazır olmadığını düşünüyor musun şu an?
Evet, şu anda Ndombele'nin zaten kilo fazlası var. Ziyech sakat şu anda. Dönerse daha iyi olacağız. Takım oturacak.
Yani Fenerbahçe'yi ben de üç beş ay sonra fark açacağını düşünüyorum. İkinci arasında fark açmayı düşünüyorum. Bence tek başına götürecek ligi. Öyle açık ara bir rahat bir şampiyonluk geleceğini düşünüyorum bu sene.
Galatasaray'ı iki üç ay sonra, yani yılbaşına doğru. Zaten yılbaşında bence iplerin kopacağını düşünüyorum. Çünkü orada çok önemli iki tane Fener maçı var. Orada Fenerbahçe'nin de dengesi kayabilir, bizim de dengemiz kayabilir. Objektif olmak adına hemen direkt Fenerbahçe'nin kayar diyemiyorum. Bakalım orada biraz işte hani oraya kadar ben takımın ligde iki takımın da dolu, dolu dizgin gideceğini düşünüyorum. Avrupa'da da işte Bayern'den bir puan alırsak falan ve alırsak bir şeyler olabilir.
Bir öpücük alırsa Galatasaray orada.
Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde problem değil üçüncü olmak. Üçüncü de olabilir takım.
Galatasaray tam performansı yakaladığı zaman e, nasıl bir oyun sergileyecek sahada?
Evet. Yani şu anki işte Fenerbahçe'yi söylüyoruz ya, işte hangi adamı durdursam bir sonraki devreye giriyor. İşte Dzeko giriyor, Tadic giriyor, Szymański giriyor. İşte İrfan da girmeye başladı ki İrfan'dan ben çok umutluydum yılbaşında. Keşke bunu yılbaşında çekseydik, o zaman konuşurdum İrfan hakkında.
Ee, onlar devreye girdi. İşte bizimkisi de ona benzer olacak. Tete işte zaten aslında fena değil, iyi oyuncu. Kumaşını gösteriyor. Formda olduğunda çok başka olacak. E zaten Mertens artık kendini gösterdi. İkinci yarı topçusu olmaya başladı ki ikinci yarı topçusu çok da iyi oldu. E diğerlerinin kalitesi ortada. Yani ben iyi bir Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum o zamana kadar. Daha da iyi olacak. Erden Timur'dan Allah razı olsun.
Hangi takımlıyız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. İkinci Fenerbahçe'yi yakaladık. Bize Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirir misin? Sen Fenerbahçe'yi üç ay sonra taraftar olarak nerede görüyorsun?
Ee, bence bu sene şampiyon olacağız. Ama bize net bir altı numara lazım. İsmail iyi ama bir maç var, iki maç yok. Bazen düşüyor performansı. O yüzden net bir altı numara lazım. Belki bir de bir kanat oyuncusu alabiliriz diye düşünüyorum. Ama gündem olarak iyiyiz. İyi futbol oynuyoruz. on altıda on altı yaptık. Ve Avrupa'da da galiba tüm ligler arasında hiç ma- müsabaka kaybetmeyen tek takım olduk. City de kaybetti geçen hafta.
Evet, Arsenal'la.
Aynen. Ee, bence iyiyiz yani bu, bu sene.
Kanat ihtiyacı olduğunu söyledin ama Fenerbahçe'nin kanatlarında şu an Em- gelecek bir Emre Mor var. Cengiz Ünder var. Şu an sağ kanadı değerlendiriyorum. Ryan Kent orada forma giyiyor. İrfan Can Kahveci var. O kanatta dört tane neredeyse az seviyede oyuncu var. Yani hepsi az seviyede. Sol kanatta şu an Tadic oynuyor.
King.
King var. Çok etkili. O Spartak Trnava maçında inanılmaz işler yaptı. Sence Fenerbahçe'nin e, gerçekten ihtiyacı var mı ya? Ben bir karşı soru gibi oldu ama.
Ya bence var çünkü sağ kanatta saydıklarım isimlerden Cengiz, Emre Mor sürekliliği devamlılığı olmayan insanlar. Ben Cengiz'in on beş milyon euro verilmesine de karşıydım bu arada alınırken. Ee, aynı zamanda e, Tadic ve King de, ya Tadic otuz dört yaşında, ne kadar oraya sürdürebilecek? Tamam, çok iyi oynuyor, muazzam oynuyor, çok beğeniyoruz. Ee, bence bir skorer kanat oyuncusuna da ihtiyacımız var.
Şöyle değerlendirebilir miyiz peki? Tadic'in eksikliğinde Kent o boşluğu doldurabilir mi?
İşte dolduramayabilir. Zaten soru işareti orası. Bence Tadic'in yokluğunda oraya bir e, takviye gerekiyor.
Hangi takımlısın?
Trabzonspor.
Trabzonspor'la yakaladık. Çok güzel. Bir de Trabzonspor gündemini değerlendirmişsin. Trabzonspor'u bundan üç ay sonra, beş ay sonra nerede görüyorsun?
Kötü. Kötü. Çok kötü. Bayağı kötü görüyorum çünkü başkanı sevmiyorum.
Başkan sadece başkan mı?
Başkan. Ne?
Teknik direktörden memnun musun?
Teknik direkt teknik direkt çok değil. Yani Abdullah Avcı gel, gelecekmiş galiba, öyle bir haber duydum. Gelirse çok daha iyi olur ama Şenol Güneş'in gelmesini daha çok isterdim. Çünkü Beşiktaş'tan istifa ettikten sonra.
E peki kadroda mı bir sıkıntı var sence? Ya genel olarak sıkıntı ne? Tamam, başkanda bir sıkıntı olduğunu söyledin ama takıma nasıl yansıdı da takım e, düzgün futbolu sergileyemiyor?
Hı hı. Takım takım defans oyuncularından tut orta ya takımda direkt kimya eksikliğini düşünüyorum. Ya bu hocayla mı alakalı bilmiyorum. Çünkü genelde böyle Hırvat oyuncular aldığından dolayı olabilir diye düşünüyorum. Pek emin değilim. Neydi? Daha doğrusu böyle nasıl örnek verebilirim? Takım eksik, ruhsuz oynuyor. Ruhsuzluğundan dolayı kötü oynuyor. Aslında bir ruhu olsa takımda çok daha güzel oynayabilir.
Ya şimdi aslında bir şanssızlık da vardı Trabzonspor tarafına baktığımız zaman. Orsic sakatlandı. Yani çok büyük bir hazırlık maçlarında da aslında izledik.
Evet. Direkt an-
Mükemmeldi. Ee, çabuk sakatlandı. Bir anda Trabzonspor'u bu eksiğe götürdü.
Nicolas Nicolas Pepe aldık mesela. Nicolas Pepe'den hala bir şey göremedik. Ta adam oynayamadı.
Pepe oynadı mı?
Oynamadı değil mi hiç? Pepe niye oynamıyor abi? Bunu bir Trabzonspor olarak e, cevaplar mısın bize sence?
<laughs> Niye öyle? İşte bil- bilemiyorsun. Bilemiyorsun. O, o kadar garip bir takım yani şu an.
Ha bir de Pepe'nin Pepe Beşiktaş'ta da anılıyordu adı. Trabzonspor aldığı zaman Beşiktaş taraftarlarında bir şey oldu böyle yani biz niye almadık oldu. Yani Pepe çok kaliteli bir isim. İki sene önce seksen milyon piyasa değeri vardı bu adamın. Yani şu an ne, sence neden bu eksikliğin sebebi ne? Trabzonspor'da niye oturmuyor bu taşlar yerine?
Ben her şey dediğim gibi başkana sorumlu tutuyorum. Çünkü geçen sene olan neydi? Şampiyonluktan sonra daha doğrusu. Şampiyonluktan olan daha doğrusu takım içi bir darbe oldu. Ve takım içi darbeden sonra takım direkt dağıldı. Mevzu bu. Ahmet Ağaoğlu gitmeyecekti.
Hangi takımlıydın?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe'yi bundan üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra nerede görüyorsun?
Yani aynı bu şekilde devam ederse zaten lider götürüyoruz. Hani Galatasaray'ın da nasıl söyleyeyim iyi bir kadrosu var fakat önemli olan şimdi Zeko otuz yedi yaşında. Tadic tamam kaldırıyor ama Batshuayi'nin tutumu olsun daha düzeltmesi lazım. Veyahut da böyle giderse ilk yarı devrede bir forvet takviyesi gerekiyor. Çünkü sakatlıklar olacak. Veyahut da İsmail'in yerine tamam İsmail şu an top noktada birinci seviye ama bunun sakatlığı veyahut da kart cezalısı olduğunda arkayı doldurabilecek şey maçlarında gördük. Ee, Avrupa maçında Zajc'la Mert Hakan'la o, o Crespo'yla hızlı şey olmuyor. Nasıl söyleyeyim? Pas trafiği hızlanmıyor. Fred'le Szymański girdiği zaman çok hızlanıyor ama arkayı kapatacak Crespo Türk sıkıntısı olabiliyor veyahut da Mert Hakan oraya yap- kapatacak bir şekilde değil zaten. Yani öyle bir durum var. Öbür türlü takımdan memnunuz. Hani böyle giderse yolun sonu şampiyonluk gibi gözüküyor.
Hangi takımlıyız?
Ben Trabzonspor.
Ben Fenerbahçeliyim.
İkinci Trabzonsporlu geldi. Bize Trabzonspor gündemini değerlendirir misin? Yani bundan beş ay sonra Trabzonspor'u nerede görüyorsun?
Ya ben Trabzonspor'un daha çok yapılanmasını istiyorum. Hani yapılanmadan patküt çok bir yere gidebileceğimizi sanmıyorum. Zaten bir teknik direktör değişikliği yaşadık. Yani her ne olursa olsun takımların bir yapılanmaya ihtiyacı var.
Bize Fenerbahçe gündemini değerlendirir misin? Fenerbahçe'nin artıları neler, eksileri neler? Fenerbahçe'yi ilerleyen zamanlarda nerede görüyorsun?
Ya şu an bütün çıktığı maçları kazandı İsmail Kartal. on altıda on altı gidiyor. Yani bu konuda gayet mutluyum ben. Geçen seneden farklı olarak savunma tarafını bence çok geliştirdi. Yani çünkü geçen sene de iyi gidiyordu Fenerbahçe. Çok da gol atıyordu ama şimdi baktığımız zaman gol de yemiyor bir nevi. Ee, hani ligde de çok az gol yedi. Bu yönden büyük, en büyük artısı bence savunma yönü. Hem defans tandemini de çok iyi oturtturdu. Eğer topu rakip sahaya yükledi, şey yaparsa, yerleşirse ondan sonra çok zorlayıcı oluyor gerçekten Fenerbahçe. Memnunum ben şu an halimizden. İnşallah böyle devam eder.
Fenerbahçe'yi ileride Konferans Ligi finalinde görüyorum.
İlk defa geldi bu cevap.
Aynen öyle. Bir de e, lig şampiyonu olarak görüyorum inşallah. Lig şampiyonundan sonra da inşallah finale alacağız. Bu sene takım çok kaliteli. Yani geçen senelere göre kalite farkı var diyebilirim. Bu yüzden güveniyorum takıma. İnşallah güzel şeyler olacak.
Peki Fenerbahçe'de eksi gördüğün noktalar var mı?
Açıkçası eksik olarak gördüğüm İsmail Kartal'dan ben şüpheliydim sene başlangıcında. Hani güzel bir kadro kuruldu.
Güzel, e, taraftarlar iyi, destek güzel, kadromuz güzel ama İsmail Kartal'la alakalı şüphelerim vardı. Ama şu an güveniyorum. Şu an aklımda bir şüphe yok. Her kulvarda sona gideceğimizi düşünüyorum.
Hangi takımlısın öncelikle?
Galatasaray'ı tutuyorum yedi yaşından bu tarafa.
Bize Galatasaray gündemini değerlendirir misin? Galatasaray sence nasıl devam edecek ve nasıl bir gelecek bekliyor diyeyim Galatasaray'ı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Galatasaray bu sene çok güzel bir trend yakaladı. Bunu devam ettirecek. Transfer ettiği oyuncularla. Okan Buruk Hoca'yı önce spor camiası şudur budur başa geldiğinde geçen sene pek sallamadılar tabiri caizse. Ama Okan Hoca kendini kanıtladı. Tabii güzel transferler yapıldı. Ee, bu sene zaten Fenerbahçe ile Galatasaray arasında büyük bir çekişme var.